Cumhurbaşkanına tehdit suçlamasıyla bu sabah gözaltına alınmıştı gazeteci Fatih Altaylı ve bugün sevk edildiği mahkemece hakkında tutuklama kararı verildi. Gazeteci Fatih Altaylı Cumhurbaşkanı tehdit iddiasıyla gözaltına alındı. Cumartesi akşamı Teşvikiye'deki evinden gözaltına alınan Altaylı, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada Altaylı'nın yirmi Haziran'da YouTube'daki programında tehdit içerikli sözlerle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hedef aldığı iddia edilmişti. Açıklamada Altaylı için Cumhurbaşkanını tehdit suçundan resen soruşturma başlatılmış olup adı geçen şahıs İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne verilen talimat gereği yakalanarak gözaltına alınmıştır denildi. Altaylı emniyet sorgusunda söz konusu yayın ve cümlelerin kendisine ait olduğunu ancak Cumhurbaşkanını tehdit ve hakaret maksadı olmadığını ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı şahsen tanıdığını da söyleyen Altaylı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik herhangi bir tehdit veya hakaret aklımın ucundan dahi geçmez. Eleştiri hakkımı her zaman kullanmışımdır. Ancak tehdit benim asla yaptığım bir şey değildir dedi. Fatih Altaylı savcılıkta ifade verdikten sonra tutuklama talebiyle suç ceza hakimliğine sevk edildi. Altaylı hakkında tutuklama kararı verildi. Altaylı, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral'ın cumartesi sabahı sosyal medya platformu X'ten yaptığı Altaylı suyun ısınmaya başladığı paylaşımı sonrası gözaltına alındı. Saral paylaşımına Altaylı'nın programından bir kesit eklemişti. Söz konusu kesitte Altaylı, halkın yüzde yetmişinin Erdoğan'ın ömür boyu Cumhurbaşkanı kalmasına karşı olduğunu gösteren ankete dair şunları söylüyor.
Bu millet padişahını boğmuş bir millettir. Hoşuna gitmediği zaman, istemediği zaman. Padişahını yuhlamış bir millettir. Azuz değildir öldürülen, suikaste kurban giden Osmanlı padişahı. Suikast demeyelim de komploya kurban giden veya boğazlanan veya intihar etti süsü verilen. Şimdi o yüzden öyle baktığın zaman bu halk her şeyden vazgeçebilir.